Hazırlık karşılaşmasının özetini izledik değerli izleyenler. Bir masaya yatıralım. Trabzonspor'un güncel hali vakti nasıl acaba? Sevgili Ulaş Özdemir bizlere şu dakikalar itibariyle bağlandı. Güzel bir pazar diliyoruz kendisine de. Hoş geldin Ulaş.
Bir mukabil iyi yayınlar diliyorum. İyi misiniz?
Çok çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyisin. İyi görünüyorsun.
Çok şükür. Sağ olun, teşekkür ederiz. İşte biz de Antalya'da kamp.
Trabzonlular iyi mi sence Ulaş?
Efendim?
Trabzonlular iyi mi sence?
Valla çok iyi değiller ama inşallah bu kamp döneminden sonra iyi bir dönem geçirirler diye düşünüyorum camia olarak.
Değiller mi? Nasıl geçiyor kamp dönemi sence Trabzonspor'un? Dün maçı izlediğinde neleri gördün?
Şöyle, tabii ki Trabzonspor'un hazırlık maçlarından başlamak gerekiyor aslında. Ta sezon başındaki hazırlık maçlarından başlayalım. Ama aslında geçen sezonun son 8 haftasını da bir anlamda torbaya koyarak bugüne geldiğimizde Trabzonspor'un maalesef birkaç maç haricinde bir oyunu yok maalesef. Bir planı da yok ve aynı zamanda da sürdürülebilir değil bunlar. Tabii ki bir maç, iki maç iyi oynuyor ama bunu 3. 4. ya da 5. maçlara taşıyamama gibi bir durumu var. Bunu da zaten bir oyun planının ve bir oyun aklının olmamasına bağlayabiliriz aslında.
Bunu oyunculara bağlayabilir miyiz Ulaş? Yani oyuncular konusunda Abdullah Avcı tam istediklerini oturtabildi mi acaba kendi sistemine? Çünkü Abdullah Avcı'nın normalde kariyerine baktığımızda hep bir A planı, hep bir B planı vardı ama burada bir çözümleyemediğimiz bir durum var. Oyuncu merkezli bir problem mi bu hala süregelen durum?
Şimdi şöyle, teknik adamlar eğer sezona başlayacaksalar, ki böyle bir durumdur bu zaten. Sezon başlamadan önce, hatta daha kamp başlamadan önce bir oyun planı hazırlarlar. Ve bu oyun planına uygun da oyuncu profilleri belirlerler. Ya mevcut kadroda olan oyuncular ve ona dahil edilecek oyuncularla beraber bu plana uygun bir organizasyon yapmaya çalışırlar. Belli ki burada bir transfer mühendisliğinden bahsedebiliriz aslında. Hani Abdullah Avcı ne oynamak istiyordu? Bu oynayacağı oyuna dair evet ben bu oyunu bu oyuncularla oynayabilirim diyerek kadroya dahil ettiği bir yapı, ama o yapıdan ortaya çıkmayan maalesef bir plansızlık var. Dolayısıyla bu hem oyunculardan da kaynaklanabilir, hem mevcut kadrodaki oyuncularla beraber kadroya yeni dahil edilen oyuncuların bir anlamda belki uyumsuzluğu, bu şöyledir çünkü yeni oyuncular ve mevcut kadrodaki oyuncuların birbirleriyle çok tekrar yapması lazım. Aslında bu bir ezbere dayalı bir şey, evet, Ama sonuçta tekrarlar her zaman senin oyun planını daha da güçlendirir ve yukarıya doğru çıkartır.
Hı hı.
Burada bir uyum problemi olduğundan evet bahsedebiliriz. İşte Trabzonspor'un beklerinin kanat oyuncularıyla beraber bir uyumunun, çok sağlıklı bir uyumunun olmayışı. Savunma hattında işte mevcut kadroda Hugo, oraya yeni dahil olan oyuncu Batra'nın uyumsuzluğu. Yine Cornelius'tan sonra Gomez ve Umut'un orada istenilen bir performansı verememesi ki bence bu performans oyunculardan değil, aslında Trabzonspor'un 3. bölgeye bu oyunu taşıyamaması. Pek tabii ki bence en önemlisi de özellikle Dorukhan ve Visca'nın sakatlığı da Abdullah Avcı'nın saha içerisindeki planlarını büyük ölçüde alt üst etmiş gibi duruyor.
Peki ara transfer döneminde yani mutlaka olması gereken pozisyonlarda isimler olması gerekiyor diyor musun mesela Ulaş? Yani sonuçta rakipler de Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ın transferleri çok iyiydi. Galatasaray kendisini toparladı son haftalarda. Yani ilerleyen haftalarda çok daha kızışacak ortam. Böyle bir ortamda oyuncu eksikliği görüyor musun? Çünkü geçtiğimiz yılın Trabzonspor'undaki en önemli parametrelerden bir tanesi oyuncuların kendi alanlarında performanslarını çok iyi göstermesiydi. Yani bu sezona baktığımızda bir bunun eksikliğini yaşıyoruz. Gidenlerin yeri hala dolamadı. O yüzden sen nasıl bir reçete yazıyorsun?
Şimdi kazanan kadro ve kaybeden kadro diye ayırmak lazım.
Hı hı.
Neden? Şimdi eğer sizin kadronuzda 6-7 ya da işte max 8'e çıkarak söyleyeyim bunu. Gerçi orayı çok bulmaz ama oyuncu kadronuz iyiyse, üretiyorsa, sahada problemleri çözüyorsa o kadronun içerisindeki 2-3 oyuncu çok kötü görünmez. Onlar da o iyilerin arasında göze batmazlar. İşte geçen sezondan örnek Berat. Orta sahada yani çok böyle istenilen bir performans gösteremese bile ama sonuçta o kadronun içerisinde Berat da iyi göründü. Ama bu sezon öyle değil. Bu sezon hemen hemen oyuncuların tamamına yakınının performansları kötü. Dolayısıyla şimdi böylesi bir kötü performansın içerisinde ve bir oyunun olmayışıyla beraber getirip bu sorunu biz transferle çözeriz dediğimiz anda yine yanılgıya düşebiliriz. Sonuçta alacağınız o 3 ya da 4 oyuncu devre arasında kadroya dahil ettiğinizde yine istediğiniz verimi alamayabilirsiniz. Trabzonspor'un öncelikli bir oyuna ihtiyacı var. Trabzonspor'un öncelikli bir plana ihtiyacı var. Sadece bu da yetmiyor. Sürdürülebilir bir oyun ve bir oyun kültürü oluşturması gerekiyor. Bunu tek maç ya da iki maç özelinde değerlendiremeyiz. Bu takımın transfere ihtiyacı var mı yok mu'nun cevabı Trabzonspor'un sürdürülebilir bir oyunundan geçiyor. Çünkü o zaman biz göreceğiz ki evet şu anda bu takım top oynuyor, bir planı var, bir oyun kültürü var, bir oyun aklı var, bir oyun devamlılığı var. Ama bu kadronun içerisinde şu bölgeler eksik. Bu oyuncularla bunu çözemeyiz. Onun dışında şu anda mevcut kadroya bir transfer yapılmasını ben açıkçası doğru bulmuyorum. Öncelikli olarak Trabzonspor Saha içerisindeki sorunlarını çözmeli. Çünkü bu sorunlar çok büyük. Savunmanız, orta sahanız, kanat oyuncularınız, santraforlarınız yani birbiriyle böyle bir senkron tutturamadı. Belki oyunun bazı sekanslarında bunu yakalayabiliyorsunuz ama onun da devamlılığı yok. İşte en son oynanan Ankaragücü maçı. Trabzonspor'un berabere kaldığı maç. O maçta 8 ve 12. dakikanın dışında, yani o aradaki 4 dakikalık bölümün dışında Trabzonspor sahada oyun oynayamadı. Yani bunu dün mesela Hull City karşısında ilk yarıdaki oyunun 25 dakikalık bölümünü Trabzonspor'un 35'lere 40'lara çıkarttığı anda ancak senin söylediğine gelebiliriz.
Ulaş, şimdi biz bir hafta sonu programıyız. Sabah saatlerinde kahvaltı eşliğinde izleyicilerimizin keyfine keyif katabilmek adına bu programı yapıyoruz. Şimdi biz eleştiriler, gerçeklerden konuştuk.
Eyvallah.
Ama ben diyorum ki bu konuyu tatlıya bağlayalım, tatlı kapatalım, tatlı birkaç cümleyle kapatalım. Öyle değil mi? Trabzonsporlular şu anda gergin, şu anda biraz tedirgin. Hadi onları mutlu edebilecek, gerçek olan böyle birkaç güzel şeyden de bahsedelim. İvme kazandığı iyi şeyler de görüyor musun Trabzonspor'da?
Kesinlikle dün bunun sinyallerini verdi Abdullah Avcı. Zaten kendisi de şunu söyledi. Evet, biz dedi sorunlarımızı biliyoruz ve bunları çözmek için bir planımız var. Şimdi o planın dün 90 dakikalık ikinci yarıyı katmıyorum. Çünkü ikinci yarı takım tamamen değişti. Ama şunu gördüm ben. Mesela Hugo ve Hüseyin Türkmen uyumu bence dün gayet iyiydi. Hüseyin Türkmen eğer kendini geliştirebilirse bu anlamda, oyun aklı anlamında şunu söyleyeyim. Trabzonspor'un o bölgede başka bir stopere ihtiyacı olmaz.
Hı hı.
Abdülkadir Ömür dün ilk yarıda inanılmaz bir performans ortaya koydu. Bir 10 numara olarak sahanın her yerine bastı. Fiziksel olarak, tempo olarak, oyun aklı olarak bence çok çok iyiydi. Çok beğendiğim oyuncuların ilk sırasına onu, Abdülkadir Ömür'ü koyabilirim. Perez bir bek olarak tabii ki bir Roma kariyeri, yanılmıyorsam 4 ya da 5 sezon orada oynadı. Çok çok tecrübeli bir oyuncu. Sakatlıktan daha yeni döndü. Henüz bence %15-20'siyle oynuyor. Ancak Perez ve Trezeguet uyumunu ben çok beğendim.
Hı hı.
Bu uyumu mesela şeyle yakalayamadık. Larsen Trezeguet ile olmadı orası mesela. Ya da Eren Trezeguet ile. Çünkü bazen kanatları değiştirerek Abdullah Avcı bazen Trezeguet'i sağa alıyor. Dolayısıyla beklerin kanat oyuncuları uyumunda bence Perez bu anlamda iyi bir tercih olacak gibi duruyor. Ancak Larsen'i de hemen çöpe atmıyorum. O da kaliteli bir oyuncu. Sezonun ilk 2-3 maçında çok iyi bir performans ortaya koydu ama sonunda Trabzonspor oyunu hep geriye doğru gittiği için o da o mevcut oyun içerisinde kötü göründü. Hamşik konusunda hala sezon başındaki fikrimdeyim. Neden? Çünkü 40-45'lere artık zor görecek gibi duruyor. Dolayısıyla belki ikinci yarılarda tercih edilebilecek bir oyuncu haline dönebilir. Bu tabii yaşı itibariyle kariyerini, tecrübesini, sahada bir orkestra şefi olmasını asla tartışmam.
Ya Ulaş, çok güzel, böyle güzel şeylerden bahsediyordum. Bak yine dedin ki 40-45'i zor görür. Gerçeklerden koparamıyoruz seni.
Şöyle Hamşik'in kalitesini asla tartışmam. Onu burada canlı gözlerle izlemek hakikaten bana ayrı bir gurur veriyor.
Muhteşem bir oyuncu.
Şimdi 12 yıl, evet, Grande Marek Hamšík, yani boşuna söylememişler.
Grande.
12 yıl Napoli'de oynuyorsun, şampiyonluk elde edemiyorsun. Yaklaştığın anda sürekli oralarda sıkıntılar yaşayarak kupaya uzanamıyorsun ama gelip ilk şampiyonluğunu Trabzonspor'da yaşıyorsun ve bu isim Grande Marek Hamšík. Onun burada bırakacağı...
Heh, şöyle bizi coştur biraz. Aslansın, kaplansın de biraz. Böyle bir güne hazırla. Zaten gerçekleri görüyorlar Trabzonsporlu taraftarlar. Zaten tedirginler.
Eyvallah. Biraz ben açıyorum tabii konuları. Biraz açmam lazım çünkü önemli.
Evet. Sen de haklısın. Gördüğünü söylemek durumundasın elbette.
Evet. Biraz da açmak lazım. Çünkü bazen topun olmadığı yere bakıyoruz ya biz genelde maçları canlı izlediğimizde.
Evet.
Trabzonspor dün hem toplu oyunda hem topsuz oyunda çok iyiydi. Top rakipteyken de iyiydi. Top ilk yarı için söylüyorum. Top kendisiyken de, kendisindeyken de iyiydi. Mesela Trabzonspor'un dün bir ön alan baskısı. Bu muazzam bir şey. Bunu evet bazı maçlarda görebildik ama bunu çok sürdürülebilir yapamadı bu sezon. Ama dün özellikle takımın ön alan baskısı, yani top rakipteyken o yapmış olduğu baskı ve top kendisindeyken yaptığı organizasyonlar çok doğruydu. Şimdi bunu Crystal Palace, onun ardından İstanbul'da Kocaeli'de oynanacak Kasımpaşa maçı ve Fenerbahçe maçı öncesindeki Samsun Türkiye Kupası karşılaşmasında böyle bir devamlı ve geliştirerek devam ettirdiği takdirde ve Fenerbahçe'yi de kendi sahasında iyi bir sonuçla yendiği anda, galip geldiği anda zaten şampiyonluk yarışının artık ben de ortağıyım diyecek. Güçlü bir şekilde, güçlü bir oyunla.
Evet.
Bu önemli. Abdullah Avcı bu konularda çok tecrübeli, bu ligi iyi bilen, bu ligin bug'larını da çok iyi okuyan bir teknik direktör. Dolayısıyla bu sorunları yine hoca kendisi çözecek ve kendisi çözmeye de aday zaten. Dolayısıyla bu oyuncu kadrosu da oldukça kaliteli ve kariyer geçmişleri de hakikaten çok başarılı futbolcularla bezenmiş.
Hı hı.
Bunu güzel bir senkronizasyonu sağladığı anda bence hiçbir sıkıntı olmayacak. Trabzonspor yine o güçlü ve dominant dediğimiz oyuna dönecektir. Bu umudu dün akşam özellikle 25-30 30.
İşte budur.
dakikalarda bana çok güçlü bir şekilde verdi.
İşte budur. Çok teşekkürler Ulaş Özdemir. Böyle gerçekten tam anlamıyla bir keyif oldu. Bize zaman ayırdığın için çok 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 teşekkürler değerli yorumların için de.
Evet.
Keyifli bir pazar günü diliyorum.
Ben teşekkür ederim.